Ahmet.
Kalkmayın, kalkmayın. Arkadaşlar ilerlemeyin.
Mustafa çök.
Bir tane foto muhabir var.
Ya beyler niye önümüze geçtiniz ya?
Le jour sublime monde soulève, c'est enfin notre sort vers la félicité, c'est enfin notre sort vers la félicité.
Gel Ahmet gel biraz.
Union, travail, justice.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın ülkemizi ziyaretinde de aramızda konuşup anlaştığımız gibi en kısa zamanda Gabon'a geleceğim demiştim. Ve 2013'ün ilk ziyaretini Gabon'a yapmış olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Ve Libreville Büyükelçiliğimizi bugün resmen açıyoruz. Tabii bu bizim için geçici bir büyükelçilik mekanı. Sağ olsun Cumhurbaşkanı 5 dönüm yer bizlere tahsis etti ve o tahsis edilen yeri de gördük ve o 5 dönümlük arazi üzerinde yerel mimarimizle inşallah güzel bir kançılarya ve güzel bir büyükelçilik binasını gerçekleştireceğiz. Afrika'da son 3 yılda açtığımız 31 yeni büyükelçilik kapsamında Gabon'da da artık bir temsilcimizin bulunmasının iftiharını yaşıyoruz. İnşallah kısa bir süre içerisinde bu rakamı 34'e çıkartacağız. Şu anda Türkiye olarak Afrika'da en çok diplomatik temsilciliği olan ülkeler arasına girmiş bulunuyoruz. Burada büyükelçilik açmamızın tabii ki birçok nedeni var.